Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz abi. Ne yapıyoruz? Etkinlik geldi abi. Hedefler geldi. Hedeflerimizi yapacağız. Hedefler yapma görevlerimiz başlasın abi. 28 tane görevimiz var abi. Chaos Project imha et demiş 250 tane. Chaos Super'ları kullanacağız. Hasar verme var mı bakalım. Yatkara hasar var. NPC'leri var zaten sadece abi. Aynen, sadece NPC'lere hasar verme görevlerimiz var şu anda gördüğüm. Hedefleri tamamı falan. Evet. Etkinlik full kasılan oyuncuları kapsıyor şu an mis gibi şekilde. Bence çok iyi oldu. Biraz olsun. Herkes rahat edeceğini düşünüyorum bir tık. Şu an haritalar boş olduğu için hızlı yaratık kesebiliriz abi. Ha böyle parçalıyoruz mesela mis gibi. Birleşti bir şey göremedim ben ama etkinlik yeni geldi diye mi? Bakalım bir. Kaos parçalıyoruz abi ya. Birleşti bir şeyimiz var mı? Birleşti hiçbir şey göremiyorum ben. Progitlerimizi daha böyle kesiyoruz abi. Bir tane görevimiz bitti bile. Kaos parça görevi. Hemen tık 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 kesiyoruz abi. Hiç yorulmadan. Boş haritaları tercih ederseniz daha çok yaratık kesersiniz. Daha avantajlı olur hem. Kısa sürede bakalım kaç tane görevi tamamlayacağız abi. Birleşte normalde bir şeyler gelmesi lazımdı aslında. Bu sipleri falan nasıl yapacağız yani? O yüzden de birleştir sekmesi güncellenmedi. Bu resetten sonra falan güncellenebilir. 12'den sonra falan olabilir belki. Parçaları dükkanda falan yok değil mi bir şey? Dükkanımıza bakalım bir. Yeni bir şey geldi buraya. Yeni bir şey yok. Ekstra var. Yok, hayır. Seri şekilde kesiyoruz abi. Hedeflerden birini tamamladık. Abi kaos parçası falan tamamı var. NPC'lere hasar ver vardı zaten. Hasar ver 500 bin değil mi ya ilk baştaki görev? Son hasar vermeler. Bir tanesi daha bitti abi. Gördüğünüz üzere rahat biten bir şeyler var. Herkes bence modüle doğacak bir tık. Her yerden modül çıkacak hatta ya.
Etkinlik ilk daha başlar başlamaz oyundayım abi. O yüzden de rahat rahat kesiyorum yaratıkları. Görevinizi rahatça bitireceğiniz haritada takılın abi. 250'lik mesela hızlı kesmek için abi. Kolay kesebileceğiniz yaratıklara gidin direkt. Tak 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 tak. Ben 3-5'te kesiyorum şu an. Alt haritalarda daha zayıf olabilirler büyük ihtimal. O yüzden de rahat rahat kasılabilirsiniz de. Şu an iki görev bitirdik. Bunları kullan diyor mesela. Kullanamıyorum şu an mesela saçma bir şekilde. O yüzden de bir şey diyemiyorum, yapamıyoruz çünkü onları. Yani onları bitirmemiz lazım diyor şimdi. Neden gelmedi ki onlar acaba? Onları reset mi atacaklar? Bilemiyorum. O yüzden de devam ki. Büyük ihtimal 12'den sonra öğlen gelecektir. Videoyu ilk daha çıktığından çekmeye başladığım için o yüzden şu anlık yok ama CPU'ları hazırlamış oluruz abi. Parçalar toplanıyor şu an. Parçaları saydığı için. Parçalarımız hazır olsun ki başta tek tak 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 halledelim. Oo, bakıyorum. Bence gayet hızlı bir şekilde hallediyoruz. 48 tane kestik bile. Bence gayet hızlı hallediyoruz yani şu an işi. Yanında roketi göremiyorum yani. Ya. Düşman vurucu ötüyor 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 ama bizde şey yok. Böyle canım su gibi gitti ha. Ufacık yaratıklar ama alıyor, can alıyor. NPC hasarlarını bitireceğiz abi. Başka yapacağımız bir şey var mı? Yok. NPC bombası tutabiliriz ha. Yaratıklar varken etrafta aslında. NPC bombasından hiç boka yaramıyor. Dursun abi. Her şeyi kesebiliriz NPC hasarı varken zaten. NPC hasarı kapılarda vesaire de biter büyük ihtimal zaten. Yorulmanıza gerek yok. Enerji transferini açıp rahat rahat iki görev birden bitti. Bitmedi mi ya? Bir daha patlıyor şimdi. Hop. Güzel. Çok uzun kesiyorum. Bana böyle geliyor bir tık. Ama siz de kesersiniz bence. Hadi sizin için de bir aşağı haritaya gidelim. Bir bakalım abi oradaki yaratıklar nasıl tek daha mı hızlı tek yiyor. Yani nerede yaratık daha hızlı kesiliyorsa orada kesmek daha mantıklı zaten. Çünkü 1000 tane falan istiyor yani. Bunlar nasıl geçecek? Şurada atlayalım abi.
Hasar verdi. CPU'muz var bir tane. Başka CPU veren olmuş bize şu anlık yok. 4 tane görevimizi tamamladık abi mis gibi. Hasar verdiler büyük ihtimal hemen bitecek. Onlardan da güzel şeyler olacak. Güçlenici veriyor zaten. Derevi desteği veriyormuş hem. Gayet güzel. Ne yapacağız? Sana böyle bir tane buradan bedava bir şey alacağız. Yapamadık mı ya? Abi niye böyle yapıyor anlamıyorum bazen ama. Bastık abi. Şu an birleştirimde yok, daha gelmedi. Gelir inşallah video attığımda izlerken siz de yaparsınız abi. İlginç şekilde gelmiyor. Buradakiler bir tık güçsüz galiba. İki vurdum aşağı veriyor çünkü. Gayet kolay bir şekilde. Hatta 3 kere mi baksak acaba? X artar diyor ya. Bunun 3 kere de olması lazım sanki. Bakalım var mı? X2 artı X3 artı X4 hepsinde diyor. Artarını abla. Bakıyoruz bu haritamızda var mı? Bu haritada da var evet. Herkes için demiş DARKORBİT bu etkinlik. Herkese bir şey çıkarmış. Sen yeter ki yap diyor DARKORBİT. Sizin için 2 kaos verdi bak. Tek atabiliyorsunuz bak. 3-2'de dahil kesebiliyorsunuz abi yaratığı. Avantajı var. Göreve sayıyordur büyük ihtimal çünkü. Çünkü her yerde var. Aynen öyle. Mis gibi. Burada tabii bir tık az çıkıyor galiba. Ama herkes için etkinliği uygun hale getirmişler yani. Herkes etkinliği yapabilsin. Bir tek sıkıntımız var. 200 bin urdum savaş bileti var. Onu da artık yani kasarsınız ya 15 gün etkinlik sonuç olarak. Tabii burada biraz az çıktığı için bulmanız sıkıntı olabilir. Ama çok keserseniz hızlı çıkmaya başladığı için biraz sayısı artabilir. O yüzden de avantajlı duruma gelebilir. Hop. Burada bekliyormuş hazır. Kesiyoruz hızlı. Fazla parça vermiyor olabilir ama olsun gene kebap ki yani. 15 günde istediğiniz kadar sip olabilirsiniz bence. Oy, birleşti. Büyük ihtimal reset gelmedi herhalde. Normal etkinlik reseti geldi. Hata var herhalde. Bunlar gelmedi. Birleştire gelmesi lazım çünkü. Yani atlıyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. CPU'lar yok. Bunlar neden verecekler CPU? Biz şurada keselim bari. En azından fazla kaos parçası alalım. Millet kesmeye başladı zaten. Herkes bot atıyor cır cır.
Dediğim gibi etkinlik görevleri basit. Sadece NPC hasar ver vesaire var zaten. Bunları da abi bence bir tek seferde yapılabilir. Kaos parça toplamış. Şu an 710 bin tane toplamışız. Bunu hızlıca kesip tamamlayalım. Oh shit. Güzel yakaladık mı? Bak, kesmiyorum çünkü. Temizledik abi tertemiz bir şekilde. NPC hasar ver görevi bitecek bir tane daha. Büyük olanlar da güzel. Yanayız falan veriyor. Keselim biraz hasar ver görevini işlesin. Bak çok vurdum zaten. Bu kadar iş daha fazla işlemesi lazım ama. Ya. 750 oldu. Diğeri de 55 milyon demiş herhalde. Gayet iyi yakalıyorum ben bunu. Kaçıyor mu ya? Adam kaçırmış. Bize mi yazdı? Yazmadı, adama yazdı olsun. Bir şey olmaz. Kaçıranı yakaladık ama. Etkinlik genel olarak bence basit. Herkesin yapabileceği bir etkinlik. Ya almasanız da yapacak bir şey yok. Ödüller alırsınız en azından. Ne yapacaksın? Bir tık iyi olmuş sanki. Beni mi kesiyorsun şimdi? Oo, 250 bin vurdu bu arada. İyi vurdu. O gemiyle iyi vurdu yani. Bir anlık vuruşlar çıkabiliyor böyle. Şaşırtıcı vuruştu ama güzeldi. Beklemedim. Beklemediği zaman hareket yap diyorlar ya. Enerji transferini açalım ne olur enerji diyorum DP'lik. İstisnası var çünkü. Vurma hakkına sahip ya o yüzden. Bu arada arada keselim biz bunu. Çıldırsın. <laughs> Kötülük. Bence bir adı var mı? Hedeflerden zaten yarısından çoğu yarıya geldi. Şunu tamamlayacağız şimdi. Haritalar biraz şenlendirecektir abi. O yüzden oyun arkadaşı bulmaya çalışın kendinize. Çünkü haritada online sayısı artacağı için tık bu avantaj elde edilmiş olur. Hem yeni arkadaşlar hem yeni dostluklar falan derken kendi seviyenizde olan arkadaşları tercih ederseniz sizin için daha iyi olabilir. Tabii güçlü olanlar da iyi çıkarsa durun yani. Şu an 800 oldu. Bu arada abi haritalara istasyon dikin. Geminiz zayıf olması falan önemsiz. İstasyon dikin abi. Dursun istasyon.
Oyunu biraz hareketlendirelim. Tüm haritalarda istasyon istiyorum abi. Tüm serverlarda beni izleyen arkadaşlar her yere istasyon dikin abi. Dikin istasyonu. Kurun, bırakın korumayın yani. Hiç sıkıntı yok. Geminiz orta derece iyiyse koruyabilirsiniz ya. Gelir adam kesemez sizi mesela. Adamı kesersiniz istasyon vuracağı için. 300-400 bin vurur istasyon zaten. Adam dayanamaz, patlar. O yüzden de şimdiden herkese söylüyorum ki istasyon kurmayı ihmal etmeyin abi. Mis gibi bu şekilde. Tüm haritaları koyun açın abi. Abi şöyle bakacaksınız. Ben nerelerde takılıyorum. Örnek şu 1617 Mars'lısınız abi. Oralara iki tane istasyon at gitsin. Boş durmasın yani. Oyunda çalışalım. Zaman geçirelim. Eğlenelim. Parçalayalım haritaları. Evet, bir de benim serverimde oynayanlar varsa abi istasyonları görmek istiyorum. Oyuna girdiğim zaman bakmak istiyorum böyle ki her yerde istasyon olsun abi. Oyun biraz canlansın. Eski durumlara gelsin yani. Neden istiyorum bunu? Abi bari eski günlere geri dönelim biraz yani. Biraz harita canlansın. Sadece BL haritalarında savaş dönüyor zaten. Normal haritada kimse canlı yok. Bu sayede herkes canlanacağını düşünüyorum. Örnek bot atanlar bile canlanacak büyük ihtimal. Çünkü rahatsız olacaklar bu durumdan dolayı, istasyondan dolayı. Adamlar da mecburen kesmek için oyuna gireceklerdir. Şimdi az kaldı bir tane diğer görev. Burada az veriyor galiba kaos parçasını. O yüzden de üst haritaları kesmem lazım yani. Gemisine göre Dark belirlediği için şu an herkes 3.8'lerle 2.8 falan haritalarında gitmiştir. Apollo kutularını abi toplamaya çalışın. Geminizde varsa. Kaç tane kaldı orada? 500 tane sarı roket verdi ya. Kalkan roketine ihtiyacımız yok ki bizim kardeşim. Kalkan mı kaldı oyunda? Ay, şurada 100 parçamız kaldı. Onu da tamamlayalım. Hasar verme görevlerinde 55 milyonluk var. Başka yok mu? Yok. Birleştire gelmediği için şu an şeyi kullanamıyoruz abi. CPU'ları kullanamıyoruz. Belki yapabiliyorduk şu an ama şu an yapamıyoruz maalesef. Birleştire CPU'larımız gelince bir videoda öyle patlatırız abi. Toplu CPU açılış yaparız olmadı. Tak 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 hallederiz. Hasar için aslında şey mi yapsak? Ne yapsak ya? Ama şey de olmuyor, da olmuyor. Aklımdan düşünüyorum şu an ne yapsam diye. En kötü Mitfare gider abi. Milyon milyon vurulur. Belli lazerinde kendim için yani. Siz de Invoke'a vurabilirsiniz. Invoke toplu şekilde kesildiği için avantajlı durumdasınız. Bu yaratıkları keserken de büyük ihtimal görevler biter.
En azından görevi sayıyor abi. Sipler gelmedi ama birleşti. Chat'te yazan var mı bakalım bunlarla ilgili. Oy. Haritaya atıcı zorlaşıyorum diyemişler. Herkes biraz chat de aktif bu arada. Dediğim gibi oyunda bu ara etkinlik var diye 2-3 gün boyunca yoğunluk olur abi. O yüzden dolayı herkes oyunda arkadaş bulsun, tekrardan söylüyorum bunu. Bu arada like atıyor, abone oluyor. Tabii ki de yorum atıyor. Discord'a gelip bizimle sohbet ediyor. Yani abone olup da gitmemek olmaz be. Like atmadan olmaz. O yüzden videoya like atmayı unutmayın abi. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoplik. Evet. Kalan görevler, kaos parçamız az kaldı. Bunu tamamlayalım abi. Hızlı bir şekilde aslında görevlerimizi tamamladık sayılır. Zayıf yaratıkları da gördüğünüz tek yedi abi. O yüzden kafanız rahat olsun. İki tane aynı anda kestim ha. Biri patlamadan diğerine vurdum. İkisi de aynı anda patladı. Yani biraz da of 10 saatlik delevi desteğim geldi. Şu an bayıldım. Güzel oldu bu. 5 tane görevi tamamladık abi. Hem bedava modül kasmış olacağız abi çok şekilde. İnşallah herkes de hız alır. Eşitler hızları. Tüm herkes hızlı gitsin. Oyunun tadı gelsin kardeşim. 2-3 kişi hızlı olduktan sonra anlamı kalmıyor yani oyunun. Hızlar çok arayı açtı çünkü yani adam 5 farkla gidiyor, gidiyor önünde gidiyor, basıyor gidiyor yani yetişemiyorsun. Sinirin bozuluyor, çıkıyorsun oyundan sonra. O yüzden pusat geldi. Güzel oldu ama daha hala pusat alamayan arkadaşlarımız için modüller lazım. Hoppala şöyle kestik abi. CPU'lar büyük ihtimal geç saatte gelecek. Bunun birleştire gelmesi lazımdı. Dark bu hatayı düzeltir yakın zamanda. Büyük ihtimal akşam 3-4 gibi gene düzeltmeye çalışırlar gibi düşünüyorum. Kaldı hasar verme bitti. Hepsi kullanma var zaten. Yaratıklara hasar verme falan var. Atlayalım gidelim buradan bir BL artısına gidelim. Niye atladım ben ki? Bilmiyorum. Atladık. Daldırdım. İpi de yok değil mi ya? Hiç dikkat etmedim ama. İpi yok diye bilmiyorum. Evet. Atlayalım buradan bir 3-8'e 3-8'e. Bakalım neler var.
Ama bence etkinliği sevdim abi. Etkinlik güzel. En azından niye güzel dersiniz? Mantıken baktığınız zaman sadece yaratık kesmek, düşman sizi engelleyemez hiçbir türlü. En kötü 3-2 de kesersiniz, görevi yaparsınız abi. O yüzden bence çok iyi olmuş. Kestiğimiz mesela 48 veriyor abi. Kaos parça kaç verdi bu? 18 kaos parça veriyor 3.8'deki yaratıklar. Bence aşırı fazla ve güzel. Abi düşmanlar da hemen gemiyi atmış burada. Canlılar tabii ki de. Canlı canlı canlı. Canlı canlı aldık canlı. <laughs> Pislik görüşümüzü attıktan sonra devam ediyoruz abi. Gidiyoruz şimdi beyler haritasına. Burada bir tık fazla vurmaya çalışıp hemen görevimizi tamamlamaya çalışacağız. Tabii haritalar güvenliyse. Üf. Of. Ama bunlarda da bak şu yaratıklarda da görev biter. Niye dersiniz? Hasar yüksek ya. En rahat şeyde biter ama. Kamuflemiz varmış, güzel abi. Gidelim bir iki tane invoke keselim. Görevi bitirelim. Spitfire da var. Spitfire'ı da kesen yok herhalde. Spitfire'a vurup gidelim diyeceğim ama bakalım buradaki mitler şeyler bitti. Invoke'ları kestiler hepsini ya. Bu kadar yaratık varken nasıl kestiler invoke'ları? Adamlar açlıktan ölüyor kardeşim. Adamlar aç aç. Burada hasar verme, hasar verme kaç tane hasar görüyor var? Bunlar var sadece. Şurada da aşağısı var galiba 55 bin. Modül veriyormuş bu. Spektrum ve Nemesis şansı daha fazla. Anahtar kısmımıza bakmaya gerek yok diyorum. Tasarım var abi zaten. Modüller var. Aynen normal. İyaç alacak arkadaşlar. İyaç geldi bu arada. İyaç'ı alabilir de yani başka bir ihtiyacı yoksa İyaç alabilir. Ama varsa yapacak bir şey yok. Hasar verme görevi olarak da buraya geldik abi. Midfire'ımıza gireceğiz, vuracağız. Rahat bir şekilde bence görev yarıdan çoğu bitmiş. Hatta tek seferde bitirir miyiz bilmiyorum da çok yaratık var çünkü. Özelliğimiz bittikten sonra dayanamayabiliriz. Şu an gayet bak hasar ne güzel işliyor. Milyon milyon vuruyoruz şu an. O yüzden kebap şekilde devam ediyoruz. Emo'muzu atalım, kısa süre oyalayalım böyle. Sonra petimizi açalım. DP'lik bu işe çok güzel yarıyor bu yüzden. Bir tık da olsa geminiz dayanır yani. Bir tur patlayalım mı desem patladık büyük ihtimalle. Buradan kurtulamayız yani kolay kolay. Yavaşlamasak belki kurtulurduk da. Burada doğalım, özelliğimiz gelecek. Hasar görevimizi rahatlıkla Midfire'da bitirmiş olacağız.
Hemen burada canımızı şöyle fullleyelim, basalım. Petimizi de fullleyelim. Off değiştirdik abi. Etkinlik yeni başladığı için büyük ihtimalle tüm yaratıklar boş olacaktır. Boştan yararlanarak gelin abi Midfire'a vurun abi yani. Anladınız mı? Tüm haritalar için, tüm serverlar için de bu geçerli. Ki etkinlik çıktığı zaman değer kazanan şeyler başta değer kaybeder. Niye? Modül alacak diye adam bırakıyor geliyor o tarafa. Gelin Midfire hasar görevinizi bitirin yani. Özelliğimiz gelsin. 1 dakika 30 saniye. Yani buradan modül düşürebilir miyiz diyorum da. Bir de bu videoda alabilir miyiz ya? 3 3 1. Bu ne abi? 10 11. Bitireceğim görevle beraber fazla şey olmuyor galiba. Nerede hasar görevim? 5 minut nereye gitti? Burada kaç tane veriyormuş? 7 veriyormuş. Alamıyoruz. 500 750'yi de kessek 1 veriyor. 250 tane yaratık keseceğim, bir tane savaş bileti veriyor bana ya. Biraz sinir bozucu değil mi ama? Şuraya da gelmesi lazım artık ama ya. CPU'lar niye yok kardeşim? Etkinlik geldi. CPU'ları niye vermiyorsun? DarkOrbit bana. Özel üye mi desek? Çıktı mı? Yok. Neyse gelir herhalde. Dark Orbit'in bildiği vardır deyip. Ama dediğim gibi görevleri böyle bitirmek lazım. Normal yaratıkta da biter büyük ihtimal hasarlar da olsun, biz garanti olup hızlı yapmak istiyorsak, bir günde yapmak istiyorsak böyle yapmak zorundayız. Fazla zamanın yoktur kardeşim. Yaparsın, mis gibi yaparsın. Gider yani. Oy. Dediğim gibi özelliğimiz de oldu. Devam ediyoruz abi. Aynı şekilde gireceğiz ve bu sefer başkası girmiş zaten bizden önce. Özelliği açtık biz genelde garanti olsun diye. Hasar verme görevinin bir tanesi bitti öldür büyük ihtimal. Bitti. Modülümüzü aldık. Güzel. Biz amacımız şu an bunu kesmek değil ama olsun. Şaka roket atacağım da. Özellik bitecek o zaman. Şaka roket atıp altındakini alabilirsiniz bu şekilde de. Hayır. Hayır. Vurmayın bana. Vurmayın. Ben buradan değilim. Ambara yolladılar bizi. Olsun, ambara gidelim. Yaratık keseceğiz zaten. Etkinlik geri gelmez. 6 görevimizi bitirdik. Hatta daha fazla görev bitirdik ama maalesef birleştiren CPU'larımız gelmedi. Gelseydi bir tık hızlı bitecekti. Oyun buga mı girdi burada ya? Bu ne oğlum? Yan yana durunca bir şey değişik. Bayağıdır böyle görmüyormuşum.
Oy. Bunu %3 hız veriyormuş. Spektrum %5 daha az. Allah Allah. İlginç. Bunlar çok dandik. Devam edelim abi. Dediğim gibi zayıf gemisi olanlar oyuna girmesi lazım abi. Bu etkinliği yapması lazım. Bir tık olsa geminiz güçlenir abi. Güzel modül çıkar. 120 hasar lazer, örnek lazer hasar çıkarsınız. Yaratığa düşmanı aynı hasarı vuracaksınız. Yani sizi dehşet iyi gelir ya. Şu an harita kalabalıklaşmış zaten. Bak herkes canavar gibi yaratık arıyor ya. Diyor ki yaratık yok kardeşim haritada. Siz de bu etkinliği kaçırmayın abi. Bu nedir ya? Yakalayamıyoruz bile ya. Çıkar çıkmaz kapıyorlar ya. Şimdilik videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atıp bizi takip edin. Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Discord adresini de alt tarafa bırakıyorum abi. Buradan son anda bir düşman geldi. Şunu hemen kesmek diyecektim. Bot olduğu için atladı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.